Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar. Saatlerimiz dokuz. Ee, bugün halka arzlarda, son halka arzlarda Çates, Şeker e, ve Ekos'un lotların ne kadarı satıldı videosu ile beraberiz. Gene halka arz gündem nokta com adresimizde ziyaret ederek buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir seriye başlıyoruz aslında. Ee, S K Y M D, Çates e, devam ediyor ve yarın da diğer bir halka arzımız olan hangisiydi? Şimdi ben de unuttum. Begyo. Begyo'ya başlayacağız arkadaşlar. üç tane halka arzımızı e, her gün olduğu gibi halka arzlarda lotların ne kadarı satıldığı kısmına ekliyor olacağız. Şimdi Çates ile başlayalım. Çates ile başlayalım ve daha sonrasında diğerlerine bir göz atalım. Şimdi Çates'te arkadaşlar biliyorsunuz ilk günümüzdü. Ee, hissemizde Çates en beğenilen halka arzlardan bir tanesiydi son üç halka arzın içerisinde. Ee, daha sonrasında sanırım e, Çates'ten sonra e, Begyo geliyor ve daha sonrasında Şeker geliyor diye sıralarım ben. Ha, yedi lot ve sekiz lot dağıtıldı. Güzel aslında bir meblağa tekabül etti. dört yüz lira ve dört yüz elli yedi lira. Kazanca baktığımız zaman günlük kazanç on tavanda altı yüz otuz sekiz lira ve altı yüz yetmiş, yedi yüz yirmi dokuz lira para olacak. E, on tavan yapması halinde. Son halka arzlar on tavanı tamamladı. on tavan yaptı ve daha fazlasını yapanlar da var biliyorsunuz ki. Güzel de para kazandırdı. Kendi e, paylaştırdığı lotlara istinaden bu halka arzımızda on tavan yaparsa altı yüz otuz sekiz lira tek hesaptan gayet güzel bir para. dört, yedi lot için. sekiz lot için de yedi yüz yirmi dokuz lira para kazandıracak, yaklaşık yüz lira fark var. Şimdi e, bugün kırk lira kazandırdı ya da kırk altı lira. yirmi üç milyon yüz otuz beş bin bir lotu var arkadaşlar. Küçük aslında, çok büyük bir lota sahip değil. E, bugün yirmi milyon üç yüz otuz beş bin beş yüz otuz dört lotla kapattı. otuz beş bin seksen birde lot satıldı arkadaşlar. Yani her zaman söylüyoruz. Bizi dinleyenlerin arasında ilk günden satan, ikinci günden, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci güne kadar satanın olmadığını düşünüyorum. Varsa altta yazsın. Gerçekten e, mantık dışı bir hareket. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Satmayın demiyorum. E, ama mantık çerçevesinde düşünmek lazım. Her videoda söylüyoruz. Bunda da söyleyelim. İlk günden satmak mantıksız arkadaşlar. Yani tavanda yirmi milyon üç yüz otuz beş bin lotun görüp de ilk günden kırk lira kar için satmak mantıksız. yüzde sıfır nokta on beşi satıldı arkadaşlar lotların.
Gerçekten ee, şu ya kolokasyon işini çözmemiz lazım. <laughs> Arkadaşlar kolokasyon işini çözmemiz lazım. Yani düşünsenize bugün e, yatırım finans on beş bin sekiz yüz doksan üç lot aldı. E, diyor mudur? Ya şimdi tabiri caizse hani kimseye buradan lafım yok. Ah kerizler satsa da mallarını kapsam diyorlar mıdır sizce? Bence diyordur abi. Yani dünden diyordur. İyi yarın hemen ilk günden satanlar olur. Hop cebe atarım ben on on beş bin lotumu. Şansa da bana verirse hop bunu da onuncu günden, altıncı günden, yedinci günden satarım. Oo kral. Düşünsene on beş bin sekiz yüz doksan üç lot ne demek ya? Vakıf on bin altı yüz yirmi altı lot. Meksa bin dokuz yüz altmış iki lot. Ahlatçı bin iki yüz altı lot. Ya bana da şuradan bir elli altmış lot, yüz lot veriverin. Ne olacak yani? Küçük yatırımcıları da düşünün be kardeşim. S P K. Burada mısın? İzliyor musun videoyu? <laughs> İzliyorsan sana zahmet. Bize de bir yol göster de biz de kazanalım yani. Neyse, Çates sevdiğimiz halka arzlardan. Umarım güzel paralar kazanacağız. Ekleme yapacağız mı yapmayacağız mı? Bunları daha sonrasında size paylaşacağız. Halka arz lotlarıyla zaten devam ediyoruz biliyorsunuz ki. Ee, ben e, strateji uygulayacağım. Bir sene boyunca satmama kararı almıştım. Bakalım buna ne kadar devam edeceğim. Hep beraber göreceğiz. Şimdi diğer bir halka arzımız biliyorsunuz ki S K Y M D. Evet, şekere bakalım. Şeker yatırımda e, bugün ikinci tavanını yaptı. yüzde yirmi bir kazandırdı. Bu yeşiller gözünüze parlamıyor değil mi arkadaşlar? Yani farklı bir renk yapabilirim. E, yüzdeyi görmeniz için yaptım. yirmi altı liracık para kazandırdı. Bereket versin. yirmi sekiz lirada on dokuz lota kazandırdı. Bugün kırk bir milyon yüz sekiz bin dört yüz on sekiz lot ile kapandı. Dünkü lotlara istinaden birazcık düşük lot sayısı. E, dün yetmiş bir bin beş yüz yetmiş iki lot satılmıştı. yüzde sıfır on üçü. Bugün de seksen dokuz bin üç yüz altmış yedi satıldı arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Her gün satışlar olacak. Buna artık alışmamız lazım. Ama biz gene buradan e, her zaman olduğu gibi duyurumuzu yapalım arkadaşlar. Birinci ve ikinci günden satmak mantıksız. Evet. Alic'in kitaplarına döndük. Şimdi yüzde kaçı satıldı? Yüzde sıfır nokta on yedi satıldı bugün de. Toplamda yüz altmış bin dokuz yüz otuz dokuz lot satıldı. E, yüzde sıfır nokta otuzu satılmış oldu arkadaşlar. Daha yüzde bire ulaşamadık. Muhtemelen bir üç dört günde de hala ulaşamayacağız gibi duruyor. Yani ilk beş günler, ilk altı günler arkadaşlar. Bunun da lot sayısı elli iki milyon beş yüz bin. Yani bunun da lot sayısı çok değil arkadaşlar. Böyle üç yüz dört yüz milyonluk bir lot sayısına sahip değil bu halka arzda. O yüzden bundan da şöyle bir on tavan yapmayı ümit ediyoruz. Çates'te olduğu gibi bundan da bir on tavanı var diye düşünüyoruz. on tavanda iki yüz lira kazandıracak. Yapacak bir şey yok. Ee, Bereket versin deriz. Ama e, on tavan yaparsa da güzel olur. Belki şöyle bir hani buna ekleyecekler varsa bu e, şeker bilmiyorum yani mantıklı mı mantıksız mı? Bana sorarsanız çok da mantıklı gelmez ama yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Kim ne yapmak isterse yapabilir. Evet, durumlar böyle. Buradan da devam edelim şimdi. Diğer halka arzımız olan Ekos'a bakalım. Yarın B G açılacak. Batı Ege biliyorsunuz. Onu da paylaşırız. Evet arkadaşlar, Ekos. Ee, sürekli ekleme yapacağız yapacağız dediğimiz bir hisseydi. Ee, işte Üstad size videolarda anlattı. Bazı pişmanlıkları vesaire. Ee, keşke hani buna ekleme yapmayı e, uğraşmasaydım işte Agrot'a vesaire dedi. Strateji hatası yaptım diye belirtti. Olabilir böyle şeyler. Her zaman kar edeceğiz. Her zaman ekleyebileceğiz. Eklenebilecek bir hisse olabilir. Alamayabiliriz. Üzülecek durumlar değil. Borsada fırsatlar bitmez arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Borsada fırsatlar bitmez. Sabırlı olacaksınız. Sabırlı olmayı öğreneceksiniz. Buradan bizi yeni dinleyenler varsa, ilk defa borsayla uğraşan, ee, sabırlı olmayı öğreneceksiniz. Bu işi öğreneceksiniz. Okumayı bileceksiniz. O yüzden üzülmemekte e, üzülmeyeceksiniz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Mesela ben de bugün e, hani biliyorsunuz canlı yayında da söyledim. Neyse söylemeyeyim şimdi buradan e, birkaç kişi e, yani herkes iyi olmayabilir arkadaşlar video izleyenlerin. E, şikayet eden olur, bir şey olur. Hani biz hiçbir zaman videolarımızda, belki kanalda bin beş yüz iki bin tane video vardır. Hiçbirinde inanın yatırım tavsiyesi vermedik. Bu kanalı en başından beri tavsiye, e, şeyler takip edenler bilir. Biz sadece aldığımızı sattığımızı söylüyoruz arkadaşlar. Ki e, bunda da herhangi bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Ki bunu söylediğimiz zaman siz de kazanıyorsunuz. Daha bugüne bugün bugüne kadar hiçbir hiçbir şekilde bize sizin yüzünüzden zarar ettim diye bir tane yorum göremezsiniz arkadaşlar. Bütün videoları açın, yorumlara bakın. Hiçbirinde göremezsiniz. O yüzden iyi bir şey yaptığımızı düşünüyoruz. Yani kimseye bir kötülüğümüz olmuyor. Biz biraz da fazla iyi niyetliyiz. Canlı yayınlarda Semra, e, Semra hocamız var. O da söyledi bugün mesela biraz fazla mı iyi niyetlisiniz diye. Evet, gerçekten öyleyiz. E, bu da başımıza bela açabilir mi? Açabilir. İyi niyetli de çok fazla olmamak lazım. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ama biz gene de insanların kazanmasını istediğimiz için aslında canlı yayında sohbet eşliğinde söylenebilecek, konuşulabilecek şeyler ama burada sözü gelmişken yapalım. Ee, biz kimsenin zarar etmesini istemeyiz arkadaşlar. Biz kendimiz aldığımız zaman söylüyoruz. İyi şirketleri söylüyoruz. Gidip de dandik dandik öyle uçacak kaçacak bilmem ne şirketleri söylemiyoruz size. E, aldığımız şirketleri söylüyoruz. E, İnşallah da kazanıyorsunuzdur. Buradan aldığımız sattığımızı söylemenin herhangi bir zararı olduğunu düşünmüyorum. Sonuçta aldık dediğimiz zaman almadığımız olmuyor. Ya da sattık dediğimiz satma, satmadığımız zaman olmuyor arkadaşlar. Yani yalan atmıyoruz.
Size gösterdim de, hani inanmayanlar vardı. Aldığımı da gösterdim, sattığımı da gösterdim. Hani burada bir e, yalan, dolandırıcılık, e, şaibeli bir durum yok yani. Anlatabildim mi? Biz öyle insanlar değiliz zaten. Buradan açıklık getirmek istedim. Sabah çünkü biraz üzüldüm bu konuya. E, bir daha göstermeyeceğim tabii ki kesinlikle. Ne, sadece aldık sattık diye söylüyorum ama bir daha portföyle alakalı hiçbir şekilde göstermeyeceğim. Ki haklıyız, haklısınız da zaten göstermemek gerekiyor. E, herkesin yaptığı ticaret kendinedir. Karını ve zararını açıklamaması gerekiyor. Doğru olan budur. Ticarette, borsada da böyle. Kimseye karınızı söylemeyin arkadaşlar. Biz de bundan sonra zaten böyle bir şey söylemeyeceğiz. Aldık sattık deriz, o ayrı. Neyse, çok uzattım. Ekos'ta bugün kaçıncı tavanını yaptı? on üçüncü tavanını yaptı. Gayet güzel. Gayet yükseldi böyle. Ee, bize çok paralar kazandırdı. Halka arz lotlarına da baktığımız zaman arkadaşlar bugün beş yüz altmış bir lira kazandırdı on sekiz lota. on dokuz lota da beş yüz doksan iki lira para kazandırdı. Güzel. Yani on üç tavanda yeterli gibi duruyor. Keşke çok verseydi. bin liralık, bin liralık bir hisse verseydi ama maalesef e, fazla talep oluyor. Evet, bugün de yirmi bir milyon sekiz yüz yetmiş dört bin yedi yüz elli iki lot satıldı. O da yüzde otuz altıya tekabül ediyor. Toplam lotların yüzde yüz yirmi dokuzu satıldı arkadaşlar. Yarından sonra siteye eklemeyeceğiz bunu. Eklemeyeceğim, bilginiz olsun. Diğer üç halka arzı ekleyeceğiz. Onlarla devam edeceğiz konuşmaya. Satılan toplam lotlarda altmış milyon lotu vardı zaten. yetmiş yedi milyon dört yüz elli bin altı yüz on altı lot satıldı. Bugün de üç yüz kırk iki bin altı yüz yetmiş iki tavanda bekleyen lotla, e, yola devam ediyor. Son on beş dakikada tavana vurdu zaten. Saat e, beş kırk beş civarlarında tavan oldu. elli civarlarında. Ondan sonra zaten e, tavan kapattı. Bakalım yarın ne olacak? Eğer bir aksilik olmazsa canlı yayında tekrardan görüşmek üzere. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz e, bizi takip etmeyi, Telegram'dan, Instagram'dan ve e, YouTube'dan özellikle takip etmeyi unutmayın. Buraya böyle ekledim. Buradan tıklayıp gidebilirsiniz. Telegram kanalımıza da, YouTube kanalımıza da hepsine buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.